Maçı Oostende mücadelesi başlıyor. Uzun bir top. Sol kanada Oostende takımında şimdi kaptan Siyani yanında Cali ile oynadı. Cali'den sağ kanada Frank Berry'e yaptı ortayı. Ceza alanında tehlike. Tolga bir an için elinden kaçırdı ama Pedro Franco'dan o hatayı telafi edecek bir müdahale geldi. Baskı devam ediyor. Yine kazandı topu Beşiktaş. Olcay yaptı ortayı. Ceza alanı şık bir vuruş Mustafa'dan ama kaleyi bulmadı.
Kerim Frei ikili mücadeleye girdi, kaybetti Cali. Şimdi Kanes'in önündeki boşluğu değerlendirdi, çabuk geçiyor. Kanes'in pası sol tarafa tehlikeli yere. Şut pozisyonu arayışı var. Bir de vuruş, top dışarı gitti. İyi bir deneme. Çerçeveyi tutturamadı Wilmot.
Topu bir an için kazandık ama tekrar kaybediyoruz orta alanda. Şimdi sol tarafta bir boşluk var. Oostende etkili gelme uğraşında Koulibaly'e doğru pas. Tolga kalesini terk ettiği iki hamlede kontrol ediyor topu.
Motta atağı sürükledi. Bir de pas şimdi. Cenk baktı içeriye. Yerden bir top. Son anda iyi defans. Olcay o bölgeye gelmişti. Topla buluşma şansı olmadı. Atak tazeleme şansı, bindirme geldi Serdar'dan. Kerim Frei kaleye doğru, kalecide kaldı. Ovono. Mustafa'dan şık hareketler. Kerim Frei geldi şimdi. Kerim Frei vuruyor ama kaleyi bulamıyor. Saatini kontrol etti Jones ve ikinci yarının ilk düdüğü.
Güzel bir verkaç. Serdar harekette, orta şansı. Serdar yaptı ortayı. Sekti top ceza alanına. Gol şansı, top dışarı gidiyor. Uğur Boral ikinci yarının hemen başında gole yaklaşıyor Beşiktaş'ta. Ceza alanına doğru orta Serdar'dan. Savunma topu uzaklaştıramadı. Uğur önünde buldu, vurdu ama kaleyi bulamıyor.
Uğur'la paslaştı Necip. Şimdi yine uzun bir top denemesi Mustafa. Topla buluştu Şimisler savunmasında Mustafa. Pas geriye doğru. Motta, Ramon Motta kaleci. Ovono kurtardı. Motta şutladı. Gabonlu file bekçisi gole izin vermedi.
Necip sol kanada uzun top. İsmail hareketlendi. İsmail top oyunda tuttu. Ortayı da yaptı. Ceza alanına sekti top. Mustafa vuruyor ve gol! Beşiktaş Mustafa Pektemek'le bir sıfır önde. Harika bir gol. Az önce oyuna giren İsmail'den orta geldi. Mustafa Pektemek kontrol etti ve Ovono'yu mağlup etti.
Uğur topun başında, ceza alanı kalabalık. Atınç da ceza alanına geldi Sivok'la birlikte. Orta arka alana Atiba kafayla içeri çevirdi. Gol şansı, boşta kaldı top. Penaltı beklentileri, atak devam ediyor ve top ağlara gidiyor. Sivok topu ağlara yolluyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. Ceza alanına doğru yapılan orta. Atiba çok iyi çevirdi içeri. Penaltı beklentisi vardı. Hakem oyunu devam ettirdi. Ostende defansının uzaklaştıramadığı topu Sivok ağlara yolluyor.
Ve Rob Jones maçın son düdüğünü çalıyor. Beşiktaş İngiltere kampındaki ikinci hazırlık maçında Belçika temsilcisi Ostende'yi iki sıfır mağlup ediyor.